Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz lan? Anam bismillahirrahmanirrahim, savaşa girmişiz. Herhalde gemileri patlatma simülatörü oynuyoruz. Hoppa, şunları basayım da. Kahrol düşman. Al sana pompi. Düt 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 düt. Aha silah. Savaşa silahsız gidilmez. Ya da Hih. Şimdi gidip onları yok edeceğim. De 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 det. Aa gemi. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Oo patlattı. Buraları atalım. Oh canımın da değilsin. Oh, oh, oha. Ben nereye kaçtım? Neyse. Kahrol düşman. Alın size pompi. Aa sandık. Bana sandık ver. Ne oldu lan?
Seni koruyacağım.
Bismillah. De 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 de. Öldüm. Ölüm bir. Bir kere öldüm. Daha kaç kere öleceğim acaba? <coughs> Aha bunlara basalım. Bunların yönünü değiştirebiliyor muyum? O zaman ben şuradan şeyleri saldırırım. What? Yanlışlıkla bastığım şeyden neler oldu? Aha. Tıp tırılıp. Oha yeşillere ne olmuş? Şu maviler az hasar almış. Ay yeşil takım elendi. Lan nereye ateş ediyorsun? Abicittin kıllı bacak. Oğlum buraya ne olmuş? Arkadaşlar biraz uzun süre konuşmayı unutmuşum da. Oyuna odaklanmıştım. Anam! Geçemedim! Oha havada öldüm. İkinci ölüşüm. Ölüşlerimi sayacağım artık. Abicittin kıllı bacak.
Saldırın. Ala uşaklar. Yok hadi buraları. Biz neden buraları yok ediyoruz? Bunu kim yapmış? Çok güzel oldu. Ama maalesef yok edeceğim. Çünkü ben yok edeceğim. Help me. Ara, ara. Kel oldum. Arkadaşlar kel oldum. Kel oğlan. Kel oğlan oldum. Ara, ara. Anam. Help me do. Aha. Çok muhteşem bir taktik. Oradan oraya o zaman böyle geçebilirim. Sarı takım. Lan bizim takım. Merhaba abi, ben sarıyım da. Bana para ver. Dur lan.
Abi bizim takım eğlendi ya.
Lan bizim takım elenmiş. Ölemem. Daha çok gençtim ama. Ya yenildik. Aa, siyah tren. Bu ne ya? Bismillah. Düdüdüt. Çüş daha nereye gitti o? Bu ne? Aa, bu neymiş? Bir tane. Ya mavi takım nasıl kazandı ya? <laughs> Beni kim öldürdü? Ara. Asıl pompi veriyorum. 15 oyuncuyla yeni tur başlıyor. Başlasın bakalım. Ben onları bir yeneyim. Yine sarıyız. Arkadaşlar en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki mavi de bir saattir çıkmıyor. Evet. Abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Her videoda hatırlatıyoruz. Yani biz demeden de yapabilirsiniz bak. Nereye yaptım ben? Şöyle. Gemimi bu kez kaybetmeyeceğim. Çünkü kaçmam lazım oluyor. Gemimizi park edelim. İki tane mesela. Şöyle patlatalım. Dat. O nasıl bir duruş ya? Şimdi bombaları koyalım. Kahrolsun düşman. Al size bomba. Oha, keltoş oldum yine. Ya satarım, ben satarım. Ustamı patlatıp ben satarım.
Hoppa. Düşmana ölüm. Tat. İnme. Bomba. Aha. İyi kaçtım ya. Ölmedim. Bir Abuzittin kırıldı. Az önce neden düşmedin? Gıcık bomba. Bismillah. Bizim takımın durumu ne ki? Bunlar kendini ateş ediyor mu? Biz kimseye söylemeyin. Bunu koy. Lat, nereye gittin? Hayır hayır hayır. Hadi. Hayır. Hayır, yetişemedim. Of, bizim buraya ne olmuş? Kim yaptı lan bunu? Aha, kırmızı takımdan biri. Dat, ne yaptın? Hepimizi yaktın. Biz öldük mü? Kırmızılar intikam soğuk yenen bir yemektir. Alın size. Dıt dıt dıt. Çiu çiu. Pum pum. Şuraya da ateş. Oh. Mis gibi kırmızılardan intikam alıyoruz. Hadi. Ve ateş. Neden oraya ateş ettim ki? Hayır. Ya nereye kaçıyorsun ya? Beni bırakıp nereye gidiyorsun? Ah, biu biu. Senden intikam alacağım. Al. Aa, patlamıyormuş. Daha yeni öğrendim. Hep sarılar buraya saldırmış. Hepsi de kesin ben. Ya bu oyunu benden başka kimse oynamıyor mu ya? Acaba. Anam bismillah. Bizim sarılara ne olmuş öyle? Bizim sarılar yerle bir olmuş, benim haberim yok. Benden iyi takım arkadaşı olmaz. Aa, beni patlattılar. Lan nasıl? Sarılar öldü mü ya? Herhalde.
Kırmızılar da öldü.
Aa, şu hayatçı. What? Aa, roket. Ha, Robux. Robux'um yok. Bu da 150 Robux. Her şey Robux mu ya? Ben fakirim. Fakir olmak suç mu? Ne ara öldüm lan? Üçüncü de, yok, beşinci ölüşüm herhalde. Lan. Hah. Yine sarıyım. Bu nasıl bir şans ya? Bir tur daha oynayacağım. Eğer yine sarı olursam var ya. Oyunda sıkıntı var. Hemen alttan bir giriş yap. Merhaba abi. Ben Suri Suri. Ben Türk iş. Aa, isabet etme. <laughs> Çok çakal olduğum için çok güzel yaptım. Ateş. Oh. Şuraya da şöyle bir bombamızı bırakalım. Zıp zıp top. Ne işime yarar hiç bilmiyorum. Kendimi öldürdüm. Çok zeki. Şimdi kırmızılar, sizi bitireceğim. Gemimin rengini değiştireceğim. Başka renk yok. Bunu da koyduk. Lan! Renk değiştiriyorduk. Ne ateş ediyorsunuz hemen? Lan buraya biri girmiş. İzinsiz giriş yasaktır. Aha, gördüm. Çakal. Ha, o bizdenmiş. Neredesiniz lan? Kaçaklar. Kaçak yolcu istemiyoruz. Güzel, kaçak yolcu yok, tamam. Bak bunları ateşle, tamam mı? Senin görevin bu. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kendi yerimizi patlattık. Kırmızı takım yok oldu, oley.
Şimdi yeşil.
Sıra yeşilde, yeşile bu kez hiç almadım.
Aslında asıl yeşile dalmam lazım. Ben şuradan. Abuzettin kıllı bacak için. Hiç şey kullanmadan ta buraya geldim. Tamam. Bismillah. Çok. Şu an ne yaşıyorum? Bismillah. Lan. Ne yapacağım? Help me, help me. Help me dolu. Ya hiç kullanmadan gitmiştim. Anam. Bismillah. Öldüm. Ben böyle şanslı ya. Ah, düştüm. Şanssızım arkadaşlar. Maviler de gitti. Yeşillere ölüm. Saldırın. Kızım ne oldu? Mürettebat gitti. Ben sizin yapacağınız. Bismillah. Aa, geliyor. Geliyor. Sen kime ateş ediyorsun ha? Lan yanlış yer. Bir dakika hemen geliyorum. Bir dakika bekle. Bir dakika bak. Lan. De de de. Öldüm. Adam pro çıktı. Oğlum bak. Senden öcümü alacağım. Sen bizim burayı patlatacaksın mı hı? Sen büyüdün de bizim araziyi mi patlatmaya geliyorsun? Buraları rengini değiştirelim de. Süslü gemim. Çok süslü. Lat. Ya süs yaparken öldürmeyin. Sanata da mı saygınız yok? Aha. Nasıl? Ha? Kazandık. Sonunda. Biz. Oley, zengin oldum. Aa, dükkan varmış şurada. Ne yap? Anam öldürmeyin. O ses ne lan? Kutu varmış. Yok, kutu açacağım ben. Kutu açacağım ben. Aha, ben bunu istiyorum. Satın al. Alamadık. Kazanmamız lazım. Tamam, onu almam için kazanmam lazım. Büyük ihtimalle bunun ikinci bölümü gelir. Ben de onda kazan... Aa, kırmızı takmıyormuşum. İkinci bölüm için arkadaşlar like atın. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaşanıyor? Ve görüşmek üzere. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.